Kendi şablonunu, kendi stensilini kendin yapmak işi. Böyle bir şeffaf dosya, bir tane fotokopi, kağıt bantla sabitleyin kaymaması için. İçinde et oluşumu yapsın diye bir mukavemetli bir karton koyun arasına. Sonra kretuarınız varsa hani daha profesyoneli onunla. Yoksa falçatayla desenlerin üzerinden, iç alanından arkadaşlar, dış alanı değil, yavaş yavaş kesin. Bakın.
Evet.
Desen seçiminizde üst üste gelmeyecek olan desenlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada ışık alanları var. Görüyor musunuz? İlk önce ışık alanlarını çıkarmadan önce şöyle belirliyorsunuz. Tamam, bu şey olacak mesela, bunu buradan çıkartacağız ama sonrasında buradan kopardığımız parçayı tekrar üzerine koyarak hareket edebileceğiz. Şimdi bu direkt siyah olan alanlarını çıkarmaya hazır olan. Bütün desenin etrafından kalemle çiziyormuş gibi hafif bir baskı uygulayarak geçeceğiz. O biraz uzun sürecek, ben şey yapacağım. Devam ettireceğim. Böyle basit bir desen varsa, bunda da biliyorsunuz silüet olarak Ay Yıldız Atatürk silüeti. İç alanı.